Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu artan sıcak havalardan kaynaklı olarak birçoğumuzda ortaya çıkan kan şekerinin düşmesiyle ilgili ve terleme yoluyla vücudumuzdan atılan minerallerden dolayı vücutta oluşan halsizlik, yorgunluğa karşı yapabileceğimiz basit pratik bazı çözümler sunacağım. <clears throat> Kan şekeri özellikle sıcak havalarda kişilerde daha çok düşüyor biliyorsunuz. Bunun için e, hipoglisemi hastalarında ya da normalde şeker hastası olmayan kişilerde de şayet kan şekeri düşüyorsa sabahları e, bir adet orta büyüklükte arkadaşlar haşlanmış patates yiyoruz. Tabi bu e, yüksek şeker hastalar için e, söylemiyorum bunu. Şekeri düşen hastalar için özellikle ve e, özellikle de sıcak havalardan e, kaynaklı şekeri düşen hastalar için. Bilindiği gibi bu terleme yoluyla vücudumuzdan e, ter yoluyla kalsiyum, magnezyum, potasyum gibi birçok minerali de e, atmış oluyoruz dışarıya. Bu şekilde atımlarla da e, vücutta halsizlik, yorgunluklar, e, hatta bayılmaya kadar e, varacak olan e, iç geçmeler dediğimiz e, bazı rahatsızlıklarla karşılaşıyoruz. Bununla ilgili de sabahları ya da gün içerisinde de e, çok güzel bir şekilde faydalanabileceğimiz, bizi daha dinç tutacak ve e, günlük mineral ihtiyacımızı karşılanmasına yardımcı olacak bir içecek tarifi vermek istiyorum arkadaşlar. Bir ayran tarifi vereceğim ama ayranımız biraz değişik olacak arkadaşlar. Çok da lezzetli bir ayranımız, bilginiz olsun. Ayranımız için gerekli olan malzemeler arkadaşlar, öncelikle şu şekilde yaklaşık yarım kilo kadar, beş yüz gram kadar ev yapımı yoğurt arkadaşlar. Bu yoğurdu hazır yoğurt olmasın, hazır yoğurt olmaz mı falan diye sormayın boşuna, olmaz. Hazır yoğurt yenecek bir şey değil çünkü, yemeyin. Çok basit bir şekilde evde yoğurdunuzu kendiniz yapabilirsiniz. Hatta bizim yaptığımız gibi yapın. Boş kavanozları da değerlendirmiş oluyoruz bu şekilde. Biz yoğurdu örnek veriyorum beş litrelik bir e, sütten yapıyorsak tencerede mayaladıktan sonra arkadaşlar böyle kiloluk, yarım kiloluk ya da iki yüz elli gramlık kavanozlara boşaltıyoruz arkadaşlar. Orada e, mayalanmasını e, sağlıyoruz ve ihtiyacımız olduğunda ne kadar ihtiyacımız varsa o kadar yoğurdu çıkartıp o kadar kavanozu çıkartıp tüketiyoruz. Böylece yoğurt hem daha uzun ömürlü oluyor arkadaşlar. Ekşime süresi e, uzamış oluyor. E, hem de daha e, sağlıklı oluyor. Camın içerisinde mayalandığı zaman lezzeti daha da güzel oluyor. Bilginiz olsun. Böyle kavanozlarda faydalanabilirsiniz. Pekmez kavanozlarını, işte reçel kavanozlarını vesaireleri bu şekilde de değerlendirmiş oluyoruz. Hem geri dönüşüme de katkı oluyor. Şimdi e, Ayranımız için arkadaşlar gerekli malzemeleri söylemiş olduğum gibi yaklaşık beş yüz gram kadar yoğurt ve bir okatı kadar su. Ben ayranı biz e, bu elektrikli blenderlarda bilerek yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü onların enerjisini ben hoşlanmıyorum. E, sudaki frekansın ayarını bozduğuna inanıyorum bu tür şeylerde, içeceklerde. Sevmiyorum kısacası o tür malzemelerin e, temas etmesini. Böyle basit, çok güzel hem de yayık ayran tadı veren şeyler var, sürahiler var. Onlardan bir tane tedarik edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi beş yüz gramlık yoğurdumuzu yaklaşık beş yüz gram olan beş yüz mililitre olan suyumuzun içerisine bu şekilde boşalttıktan sonra arkadaşlar üzerine değerli arkadaşlar bir adet sade maden suyu. Bizim Ankara'mızın meşhur Beypazarı maden suyu. Mineral değeri çok yüksek. Siz artık bulunduğunuz şehirde hangi maden suyu varsa onu arkadaşlar. beş yüz bir adet şeyimizi, maden suyumuzu da içine boşaltıyoruz arkadaşlar. Ve içerisine şimdi bunu biliyorsunuz yoğurdumuzda kalsiyum, magnezyum birçok mineraller var arkadaşlar. Laktik asit değeri falan çok yüksek. Vücut için gerekli asitleri de almamız gerekiyor arkadaşlar. Şeyimizde maden suyumuzun biliyorsunuz mineral değeri çok yüksek. Bakıra kadar birçok mineral var içerisinde. Kalsiyum, magnezyum artık saymıyorum. Ve bir adet şöyle limonun da sıkılmış suyu arkadaşlar. Yaklaşık üçte bir bardak kadar. Bunu da ilave ediyoruz yayığımızın içerisine. Ve yoğurdumuzu elde ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çalkalayacağız biraz. Hem de yayık ayranı tadında oluyor, bilginiz olsun. İçerisine limonu koymamızın sebebi de hem tansiyonu dengelesin arkadaşlar. Gün içerisinde tansiyon dengelenmesi için limon çok etken bir e, meyvedir içer, e, gün içerisinde. Hem de C vitamini ihtiyacımızı gidereceğiz. Daha dinç ve daha diri kalacağız arkadaşlar. Ayranımızı bu şekilde bir süre çalkaladıktan sonra zaten hemen olan bir şey biliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında ayranımız artık içmeye hazır oluyor. Şöyle bardağımıza doldurup afiyetle içeceğiz arkadaşlar. Ne zaman içebiliriz bu ayranı? İstediğimiz her zaman içebiliriz arkadaşlar. Gün içerisinde, sabah, öğle, akşam, yemeklerde. Yani bu ayranı evde yapıp çalışan arkadaşlar herhangi bir termos ya da matara gibi başka bir şey ya da bir cam bir şişeye doldurup iş yerinize de yudum yudum içebilirsiniz gün içerisinde. Bu sizin hem halsizlik yorgunluğunuza iyi gelecektir. Hem de söylemiş olduğum gibi ter bezlerinden terleme yoluyla atmış olduğunuz mineral ihtiyaçlarınızın tekrar karşılanmasına büyük katkı sağlayacaklar, sağlayacaktır. Özellikle dışarıda çalışan, sıcakta, güneşte çalışan arkadaşlara çok büyük fayda sağlayacaktır. Bilginiz olsun. Yapanlara, uygulayanlara şifalı olsun diyorum. Herkese başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.